Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu an P U B G Mobile oynayacağız. Başlayalım. Bu arada yanımda kedim de var. Gofret nokta com. Ne yapıyorsun Gofret? Ne yapıyorsun? Oh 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 oh. Oyun açana kadar Gofret'i seveceğim. Çok tatlı. Bol bol şeker. Çok şeker arkadaşlar. Çok şeker. Popona vurayım seni. Popona vuracağım. Popona. Ana. Ya otur bakalım. Annem yiyeceğim seni, yiyeceğim seni, yiyeceğim. Oyun hala açılmadı, bekleyelim. Gel lan buraya ustası kuyruğunu. Bakacağım, gel buraya. Oğlum ne yapıyorsun? Ütü, ütüye ne yapıyorsun lan? Oh sarıldı vallahi yatağın yanına. Of çok güzel vallahi, ayaklarım var. Mağarada manyağı gibi. Arkadaşlar elli abone canlı yayın açacağım dedim. Açamadım. Bilmiyorum, Medat short videosu çek diyor. Oğlum ne yapıyorsun la? Iy, ıy, ıy, şu dişlere bak. Ha, açılmış olsa da oyunumuz. Ben başlıyorum. Bunları almıştım zaten. Yine de şunları alayım. Bunlar önemli. B P'leri topla. Hmm. Bir klasik sezona bakalım. Arkadaşlar hedef Fatih. Elmas'tayım şu an. Fatih'e ulaşmaya çalışacağım. Çok emek veriyorum. Ulaşamıyorum. Hesabım şöyle. Bu ne, kim var lan? Aktif gel bakayım sen bir. Basamıyorum. Basamıyorum. Bas. Davet gönderildi. Natif gelmiyor. Neyse. Ne oynayalım? Erangel. Başla. Arabam Dacia. Seviyorum çift kalemança. Gofret çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı. Şu an oğlum, oğlum üzerime oturma, ayağıma oturma. Ah acı, acı. Ah ısırma, ısırma. Tamam oğlum tamam, bir daha ellemeyeceğim ayağını. Aa, elleyeceğim, en adını elleyeceğim. Oh ısırma. Ana, ısırma lan, ısırma. Ne yapacaksın lan, ısıracaksın? He? Isırıp ne yapacaksın lan? Bilek güreşi gel. Geçeceğim şunu. Çok güçlü ayakların.
Ne yapıyorsun lan sen? Şerefsiz. Teslim ol, ağzına tükürüm senin ha. O zaman silah nasıl? Bak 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 git lan. Sen ağzına tükürüm, gel buraya gel. Sen dedin mi lan bana sataşma, gel buraya. İlk önce şu A V M'yi bir al. Nerede o? Aa burada. Gel buraya. Gel buraya. Oh oyun başladı, yoksa dövecekler. Oğlum sen ne yapacaksın ya? Sen ne yapacaksın ne bana gofret? Isırma oğlum, ısırma. Üstü, üstü masasını bırak lan. Bırak ütüyü. Bırak ütüyü. Ver şunu da bakayım bana. Heh, geç. E geç şuraları ya. Buraları mı izleyeceğim bir de. Neyse izleyeyim. En başta iyiyim. Birinci numarayım ben. Oğlum bak yapma la. Ya oğlum ne yapıyorsun la? Saçma sapan hareketler yapma. Ver lan şunu. Heh, git. Bu sefer yanımda kedim var. Ee, akılsız, I Q'suz kardeşlerim yok. Ben takip etmeyi keseceğim. İstemiyorum takip. Ben kendi istediğim yere atlayacağım. Atlayın siz. İsterseniz oraya atlayın. İsterseniz buraya atlayın. Ben Penguen G T atlayacağım. Bas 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 bas. Ben o sırada etrafa bakayım. Uçak nerede? Uçak orada. Atlayan var herhalde daha. Oğlum niye üzerine yalıyor? Neyse. Tüzlerini kestirmiştik. Arkadaşlar ee, bu videodan sonra Gofret'in YouTube'a videosunu şeyini atacağım, fotoğrafını. Kedinin fotoğrafına bakın. Ne olmuş buna? Aslan yavrusuna dönmüş. Fenerbahçeliyim ben ama aslan yavrusuna dönmüş bu. Görmeniz lazım. Çok tatlı. Gördüğünüz zaman yiyeceksiniz. Değil mi lan Gofret? Gofret mi? Yok, senin ismin Şeker olsun bundan sonra. Şeker olsun. Şeker olsun, yok. Aa, bu ana menüde karşılaştığım adam değil mi? Bitirdim oğlum seni ben. Sen bana saldırmıştın değil mi? Var ölürsem vallahi ağlarım. Çok kasıyor oyun. Oyun çok kasıyor. Kasma kasma. Yalvarırım kasma. Canım çok az. Hemen girmiş kasılmış, şuna bak. Şöyle. Eğili eğili eğili. Devam edelim. Ama canım çok az, benim yanımda olacak bir şey lazım bana. Yoksa ben böyle gidersem öleceğim. Şurada bir sürü adam var. Bir sürü. Hepsini indireceğim gidiyorum şimdi. İndireceğim yanlış. İndiremeyeceğim doğru.
Şöyle. Her şeyi alalım. Oh, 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 oh. Ölüyorum. Oh, koltuğuna da. Oh, oh, çok rahat, çok rahat. Oğlum hiç kimsede de canı dolduracak bir şey yok ya. Şunu al. Bari bunun içinden canımı doldurabileceksin. Hiçbir şey yok. Çok sinirde seni öldüreceğim, gel buraya. Ama saldırmışsın değil mi lan? Gel lan buraya. Şimdiden iki tane adam öldürdük. Arkadaşlar. Bu ne lan? Oğlum bana can dolduracak bir şey verin. Aa, varmış. Oh, varmış. Ama ben bunu sevmiyorum. Bana şey verin. O acil, üzerinde acil yazılan bir şey vardı. Onu verin bana. Veya bana şu büyük yeşil yardım setine benzeyen bir şey verin. Arkadaşlar daha önceki turda arkadaşımla ben bir tane maça girdim. Arkadaşlar ne buldum inanamazsınız. Söylüyorum. Bak tam bir dakika bakıyorum haritaya. Haritanın ta şu tarafında bir yerlerde yerde böyle keskin nişancı tüfeği benzer bir tane silah vardı. Nasıl bulduğumu ben de anlamadım. Hemen arkadaşımı çağırdım, hemen aldı. Çünkü benim de çok iyi silahlar vardı. Onları da bırakamazdım. E, İçeride kavga çıktı arkadaşlar. Takmayın siz onları. Eğer bir tane videodan gördüm. Eğer şu işe bir tane sıkarsam şöyle. Ama kalkmam lazım ayağa. Bir boka yaramadı arkadaşlar. Yalan söylüyorlar. İnanmayın. Ben denedim. Arkadaşlar uçuyoruz. Sakın benimle gelmeyin. Tünelin sonuç bok gibi bir yere çıkıyor. Çok iyi uçtum. Tam iyisi bura. Bakalım. Tamam, o dediğim he burada. Gofret gel lan, ne yapıyorsun orada?
Arkadaşlar o sırada e, Kral Talha bin sekiz yüz seksen bire de abone olmayı unutmasın. O, o, onu unutmayın. Konuşamıyorum. O da benim arkadaşım Muhammed Talha. Ona da kanalıma abone olun. Yorumlara bırakacağım kanalın ismini. üç orada ta. O ben niye buraya gidiyorum? Şöyle gidecektim ben ya. Of! Şuraya kadar gideceğim. School'a kadar gideceğim. Geç geç videodayım. Geç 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 geç. Gofret. Arkadaşlar bir aydır video falan atmıyorum. Çünkü canım istemiyor. Ben de sıkılıyorum. Ben de insanım. Ben de insanım arkadaşlar yani. Ben de video çekmek benim de canım istemiyor. Yoruluyoruz çünkü. Şuraya bineceğim arkadaşlar. Ta şöyle uçacağım School'a kadar. School'a kadar uçacak mı? Uçacağım. Az önce ta şuralara falan gidiyordum. Ama şu an amacım School'a gitmek. Şurada. Ya ben niye uğraşıyorum? Şöyle çıkayım şöyle yukarıya. Topa gir. Topa gir. School. Bir dakika, nerede kalıyor School? Şurada mı kalıyor? Şurada bir yerlerde kalıyor arkadaşlar. Bir gidip baksam mı? Topa gir. Tamam. School şuralarda kalıyor. Evet, evet, evet çok oralarda kalıyor. Evet, evet çok. Ben inanmayan yoktur ya. Yani. Yani. Şimdi uçalım şuradan. Yuhuu. Bay bay üç numara gerizekalı üç. Of, bu çok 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 kötü parçalanmış. Neyse gidelim. Kam şöyle bir paraşüt. Şöyle bir atlayış.
Yazıklar olsun şüpheli. Aha şurada adam var arkadaşlar. İyi kötü değil. Evet. Ulan senin mi de seninki de mi daha güçlü benimki mi lan? Arkadaşlar kaybettim. Ha şurada. Şöyle bir tane atayım da. Yok atamıyorum ki. Bir tane şunu sıkayım gelsin yanıma. Ben botum. Gel yanıma. Çakala basa çakala. İndirdim. Arkadaşlar Fatih'e ulaşan var mı? Yardım edin de ben de Fatih'e ulaşayım. Ben de ulaşmak istiyorum Fatih'e. Of anam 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 anam. Al şunları al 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 bırakma bırakma. Oğlum üç numara sen nereden geldin la? üç numara sen beni geçeceğini zannediyorsan yanlış. Geçemezsin sen beni. Ben sana da hızlıyım ha gerizekalı. Şuradaki arabaya gidiyorum ben. Arabaya paradan basacağım ve seni geçeceğim ha. İlk önce beni korna çalacağım. Sonra basacağım gideceğim. Vazgeçtim ya. Gel ben ölürüm. Hayır. Hayır. En azından dört numara intikamını aldım. O iyi oldu. dört diyorum üç la. üç ölmemiş ki. Nereye gidiyor la bu? Ben takip edeceğim onu. En azından tekerleğe sıktım da bir iki kere. Patlatmadım. iki. Canlandıracağım seni merak etme. Şimdi gidiyorum ama.
Kardeşim. Yıldız geliyor. Yıldız geliyor. Arkadaş altı yaşındaki çocuk güzeli. Öldür, öldürdüm olsun tükürüm çocuğu geliyor. Ah. Beni çağırmazsanız öldüreceğim seni. Ulan çıkıyorum lan oyundan. Çok sinir oldum. Yok istemiyorum. Şarkı bakayım. Bir dakika. Arkadaşlar son bir kere daha maça gireceğim. O yüzden çıkıyorum. Sonra da videoyu bitireceğim. Çok, çok yoruldum. Ah. Oh, çok rahat ya. Arkadaşlar elli iki abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim. Vallahi adamsınız. Ay, aranızda kadın olanlar da var. Onlara da çok teşekkür ederim. Kesinlikle. Çok fazla teşekkür ederim. Girsem mi girmesem maçı? Bence girmeyeyim. Bir sonraki tur iki, iki maç gireceğiz. Hatta yorumlara isimlerinizi yazın. Size ekleyeceğim. Size beraber vs atacağız bir sonraki videoda. Hadi. Hmm. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.